Dikkat! Bizi güçlü kılan birlikte olmamızdır. Bunu unutmayın. Seviyorum sizi.
Hadi girelim.
Görüş sağlıyorum.
Dadi dadi dadi.
Buraya bence girmeyelim bir.
dadi.
Bir dakika.
Dadi dadi polis emri geldi.
Buldum.
İndirdim perdeyi.
Nice abi.
Can alırım, can alırım.
Girdim girdim.
Can alırım.
Açamıyorum perdeyi, açamıyorum.
Geber, gebereceğim kuzum.
Açtım.
C T var. İki, iki body yedi benden.
Dolduruyorum.
İki, iki C T. Duvar arkasındayım. Buraya geçti biri. Biri de burada.
Smoke indirebilirim ha, söyleyin. İniyor
Bir tane vurdum. Diğeri de orada.
Smoke iniyor.
elli iki idi. Wow. Adam reload attı. Ben de döndüm, tane headshot lan.
Aç perdeyi.
Yakın sağda, yakın sağda gidiyor.
Ulan indirdim.
Şurada sağ, sağda. Kaçıyor.
Bir can.
İleriyi tarıyorum.
Vurdum.
Bir tane daha var.
Burada var. Burada.
Bir işte köprüde, köprüde.
Köprü.
Oğlum silah yok mu lan?
Chamber köprüde.
Last
Solunda var, solunda var.
Köprü.
Last köprü.
Hadi Semih yapabilirsin.
Diyor mu?
Gelmez o eleman. Eleman şurada şu anda.
Silahı var mıydı onun, sevilecek?
Yok yok, şerifi var herhalde.
Ya ben bunu vurmaya gidiyorum ya.
Gidin vurun ya.
yedi.
Halal.
Görüş sağlıyorum.
Site'dayım.
Smoke birazdan inecek, smoke birazdan inecek.
Tamam.
Ya abi nasıl?
Gel gel.
Şok oku.
Şimdi kapatacağım o zaman, kaç oradan.
Tamam.
Şok oku.
Heal lazım.
Biliyordum. Merdiven var, merdiven.
Kutu var. Eyvah. Öldük.
Bir çıktım, iki kişi bakıyor bana.
Yıldık.
Allah. O ne kanka?
Helal oğlum Berk.
Ay!
Lan smoke, lan smoke.
Reste reste, birini reste.
Seni.
Ya adama karışmasana oğlum.
Aklıma girme sen. Aklıma girme sen.
Karışmasana.
Oğlum iki saat beklemesem var ya.
Ya ne bileyim ben, silahım bitti oğlum, mermim yok orada, silah almayı düşünüyorum.
Adam makine oğlum.
Karşı Chamber'ın gözünde görmek istiyorum. Duvar bir iniyor, orada bir oryantal yapan bir sage var böyle. <laughs>
Bak Berk şimdi pik atacağım ben. Ölürsem trade'imi al.
İleriyi tarıyorum.
Tutmadı kanka.
Duvar geldi abi zaten direkt.
Oo var
Gel midden yürüyelim.
Aa operatör öldü, gel.
Gel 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 gel.
Oo çocuğa var ya, hayatımın pikini attım, geçmiş olsun.
Kuşlamış olabilir.
Oturup ağlayabilirim.
Double'da iki kişi.
Abi.
Kanka bunu
Gel gel.
Arka geldi, arka geldi.
Canım yok.
Gelsin kanka.
Biri daha adam. Biri daha.
Bomba kuruyorum o yüzden.
Smoke iniyor lan.
Şok oku.
No. Benim canım yok, gittim ben. Can var mı? Forge.
Var abi.
Soldier Forge.
Arkada ne var lan?
Nereye bakacağım bilmiyorum. Artık operatörü
Neden var?
Bir düşman kaldı.
Helal.
O A'daydı en son ama.
Beş mid'den gelebilir.
Neydi?
Sage lurkleyecek.
Seviliyor, seviliyor.
O kadar uzun süre headshot yemedik ki. Aa, base'de mi sıktı lan biri?
Ya ben sıktım bir tane de.
Hayır.
Belki sıktı da.
Berk abi.
Aa, City. Öldü.
Helal.
A W P oynuyor.
Şey Ben, ben, ben görüş atmasam oğlum.
Yeşil karakterleri ya.
Madem oynamak istiyorsun.
Chamber'ın operatörüne dikkat edin.
Bekle ben bakayım.
Wallbang attı ya.
Solda.
Berk Ya.
İki kişi var. Double door tarafında iki kişi var. Üç var.
Görüş sağlıyorum.
Burada dört var hatta. Dört var burada.
Dönüyoruz dönüyoruz.
Dön dön dön.
Şok oku.
Ay, can var mı Berk abi?
Var var.
Atar mısın?
Mid çıktı.
Hemen solunda iki kişi var bu arada.
Double door.
Tamam.
Tamam tamam.
Uzun info var mı ya?
Biri şurada, biri şuradaydı. Piramit arkası.
Chamber operatör.
Buraya bakmıyorum ki kanka.
Tüpte operatör Chamber. Chamber tüpteydi.
Eyvah eyvah. Ya oğlum zırhım yok. Adam gibi adam.
Üstümde var kule.
Görüş sağlıyorum.
Ortada düşman var.
Aa. Abi kutuda ha tam ölmüş. Mid var.
Tüpte biri. O midi vurursanız B'ye gidin.
şurada adam.
Tüpte adam.
Son otuz saniye.
Vuramam bu arada. Yardım etmeniz lazım.
Geliyorum yardıma. Nerede adam? Info.
Burada.
Önümde önümde.
Bir düşman kaldı.
Tüpte tüpte sonuncu.
Bunu bilmiyoruz.
Sonuncu tüp Nest'e gelebilir.
Devam et. Koş koş.
Koş yok yok.
Bitti.
Nice abi.
Ben acayip sıkıştırdım Chamber.
Ya.
Var ya bir yere gidemedim.
İleriyi tarıyorum.
Allah.
Mid yok.
Geçmedi.
B koşalım buradan direkt.
O duvarın üstü vardır.
Koşacağız.
Dolduruyorum.
Duvar üstü atladı.
Dolduruyorum.
Arka gelebilir, dikkat edin.
Drone'la yürüyorum.
A'dan gelemez ama B'den gelebilir.
Elbow görmüyorum şu an ama. Şu, şu B tarafında var galiba.
Bir tane bayılttım.
Burada var. B tarafı kaçtı. Tam burada.
Gel bu şey yedim.
Şurası.
Buraya girdim. Biri benimle gelsin.
Geliyorum.
Bir tane backside var kesin ya.
Site var site.
Sağa yakın. Solu çektirdim, sağdaymış ya. Şans.
Viper wall'daydı.
İleriyi tarıyorum.
Viper sağınızdaydı.
Ozan abi sıkıştı. Yok yok orası boş.
Gel de geç. Biraz smoke kapı açayım.
Bir düşman kaldı.
Şansın yok.
Helal. Sage up. Sage base.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Aa, şeyde kaldırdı.
Neredeydi o?
Bende.
Base'de base'de. Arkalarına geçiyorum yine.
Beni Bana
Bir düşman kaldı.
O da orada, o da orada.
Helal.
İleriyi
My bad, kusura bakma.
Elbow ben ya.
Hop bu çocuk.
Dolduruyorum.
Kesin sağda var.
Yok atıyorum.
Operatör var.
Tamam kör atıyorum bir tane.
Ya çocuk seksen kırk.
Sağımızda var biri. Backside, backside.
Var, var. Ya. Değilmiş.
Backside'da var, City'de var.
üç dört.
Ayakta kalan son oyuncu.
A W P şey yapmadı.
Nazar, nazar.
Yapmadı.
Eğimler
Ben diğer operatör alayım ya.
Hadi bakalım. Bir de seviyorum dedi.
Bir düşman
Sana yanıyorum dedi.
Orada biz varız kanka, kaldırabilirsin istersen.
Adam A W P ama.
Oy.
Ah be. Okan Buruk.
Berk abi al bu spike'ı.
Oğlum Sage bile A W P oynuyor, kafayı yiyeceğim.
Şok oku.
Bas ultiyi.
Şok oku.
Baba. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Cemal Okka.
Eyvah eyvah öldüm.
Ya düştü.
Adam geldi.
Ayakta kalan son
Stairs'de. Bir, bir stairs var.
Elbow'dan yürüyeceğim ben yakına.
Ya Mert T P yapacak.
Buradalar.
Burası galiba.
Buradalar.
Bir tane var.
A'da var. A'da var.
Tekim site'dan yardıma gelin ne olur.
Double'lara.
Geldik.
Koşuyorum kardeşim.
Hadi girdiler herhalde.
Görüş attım. Giriyor.
Tamam. Şok oku.
Spike yerleştirildi.
Şok oku.
Chamber arkaya bekliyor. Duvarın arkasında.
Eyvah.
Chamber'ı dinkledim seksen yedi. Mağarada.
Sağında.
Hemen sağda short'ta. Hemen sağda. Ya sola geçmiş lan. Low low.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Line up.
Line up oynuyor.
Ulan line-up.
Sen çözmeye şey yap. Bırak.
O zaman ki.
Çözersin. Bundan sonra bir şey yapamaz zaten.
Yok Mid'den geliyor, mid'den geliyor, mid'den.
Dayı bu adam nerede? Hayır burada abi. Geldi geldi geldi.
Geldi, geldi, adam
Ayakta kalan son oyuncu.
altmış şurada.
Maymun olduk ya. Rahatta gel.
Bence yenilsiz.
Burada.
Maçlar böyle olur. Koş koş Semih koş. Bırak burayı.
Var bir tane bir tane.
Görüş sağlıyorum.
Allah'ım.
Görüldüler.
Oo. Chamber Türk'e dikkat edin. Bakmıyorum tuzağa almayacağım.
Şok oku.
Ben tüpe yardıma gidiyorum. Helal be size.
Chamber last tüp last tüp last tüp. Herifi vardı ama.
Tüpe gittim.
Var daha geçmedi.
Bu ooo en sevdiğim silah.
Son mermiyle
Benim çekim olsun diye.
Satarız abi.
Gel gidelim o zaman.
Allah belanı vermesin ya.
Mağarada, mağarada.
Okan.
Allah belanı versin Okan Buruk diye bir cümle mi geldi?
kal.
Vermesin dedim de al.
Ya.
Evet, bunlar karışık, karışık oynuyorlar şu an.
Aynen Chamber aynen Ya.
Nereye dikkat edin.
E, tüp var tüp var. Bir de chamber var.
Double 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 double. Oğlum adam yürüdü gitti ya la, inanamazsın ya.
Var dikkat edin.
Gelip vurmasın beni.
Evet abi.
Mağara.
Görüş sağlıyorum.
Mağara var.
Semih geri gel.
Allah maşallah.
Semih geri gel, pek gelemiyorum.
Tüp var, tüp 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 tüp.
Tüp de girmiş.
Tüpte tüpte.
Boş duruyor.
Tüp iki Allah belanı vermesin ya. Tüp iki abi. Üç üç. Bak Reyna da orada.
Nasıl üç lan biri kevde atmak.
Ee, ben ya. Son iki tüp, son iki tüp.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri köprüde.
Allah'ın belası herif. Ne arıyorsun burada ya?
Son otuz saniye.
Kanka istersen save vur ya. Hiç.
Kanka burada burada geri dur.
Bir düşman kaldı.
Spike ondan mı?
Tek tabanca.
Helal.
Nafile çabalar.
Tamam tamam kitleyim. Windows'a bakıyorum.
Duvar geldi buraya.
Tüpte chamber, tüpte operatörü var.
Yürüyorum ben Semih.
Tamam ben saldım, mid'e geçiyorum.
Drone gönderiliyor.
Ben de sana nah gösteririm.
Double geçti, double geçti.
Double girdi, double girdi.
Double girdi bak gösteriyorum.
Oğlum timing yedim ya.
Öldü double.
Tamam. Kanka değil mi?
Tüp var, tüp operatör.
Diğeri de öldü.
Tüp operatör dikkat edin.
Tüp var la.
Tüp operatör.
Kırdım senin şeyi.
Söylüyoruz ya.
Bir tane şurada var.
Arıyorum.
Getirin la tüpü.
H S'li. Tüp yattı.
Spike A'da düştü.
Bir tane mağara.
Etkisiz.
Mağara burada. Geldi solunda bak.
Tertemiz.
Nice.
İleriyi tarıyorum.
Burada adam var.
Nerede?
Bana
Şurada şurada. Oralarda bir yerdeydi abi. Ateş ediyordu en son.
Ha, yakın sağda.
Bak burada mı? Döner mi?
Sağda. Eksi seksen cam bastım.
Niye dönmüyorlar?
Op opmuş, opmuş, opmuş çocuk, opmuş.
Diğeri de window.
Bir düşman kaldı.
Tamam öldü.
Hop abi hop. Gördüğüm yerden tanırım.
Mermi bitti, Allah belanı versin.
Burada adam.
Duvar çekti gidiyor. Sage önüne gelecek.
Hemen.
Burada adam burada.
Karşımızda kimse kalmadı.
Arda gel.
Mito, mid koşuyor hepsi.
Bir şey yazma.
Tamam. Tamam.
Allah.
Double, double, double beş kişi.
Öldü.
Dolduruyorum.
Öldüm öldüm öldüm.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
No K S atmasa ölmem. Operatörüm var, operatörüm var.
Nerede?
Abi arkanda beni unuttun ya.
Silah seçimi bir nevi kişilik.
Oğlum bana mı diyor?
Operatörüm var desene. Ölünün olduğu yeri şöyle işaretlesene.
Drone gönderiliyor.
Kanka mide ölürüz ha.
Spike B'de düştü.
Elbow geçmiş olabilir.
Bir de bakıyorum, bir de bakıyorum
Elbow bakıyorum. Tamam.
İpte var bir tane. Şöyle şuradaydı.
İleriyi tarıyorum.
Aşktan korkan. Naz beni ondan beri hungala hungala.
Öldüm.
Evet.
Eyvah.
Allah yakına girmiş.
İşi bitti.
Aptalam.
İki kişi Semih orada.
Elbow dedi Viper.
Bir düşman kaldı.
Nice. Diğeri de orada. Yürüyor.
Elbow dedi. B'ye girmiş.
Aa, ya bu da kaçmaz kanka, saçmalamasın ya.
Hadi.
Alakası yok ya.
Kanka birini atıyorsun ya o yüzden.
Sağa geçti.
Eksilik atmayacağız mı ya? Bu A W P gibi değil mi işte?
Değil kanka.
Vurmuyor abi.
Benim operatörüm var. Bu sefer yerini işaretli.
Nerede?
Oraya duvar mı çekeceğim Berk? Gel buradan pikleyem kanka ya. Boş ver gel. Gel.
Ben çekip geleceğim.
O zamana kadar ölürüm kanka.
Görüş sağlıyorum.
Ne diyeyim oğlum.
Oha.
E oyun bence.
Buldum.
Burada. Tamam yürü. Bakıyorum. Şuradayım. Var orada adam.
Spike A'da düştü.
Spike bizde.
Tüp yok.
İp, ip vardı. Çıktı sanki yanlış duymadıysam.
Ya bilmiyorum, tüp olabilir, görmedim.
Av buradaymış.
Bir düşman kaldı.
O da orada tüpte.
Oh.
Tamam hallediyorum. Görev adamı yolda.
Ozan sen vur diye kaldırın seni. otuz yap diye. Ah be.
E satacak.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Ya adamı vurdum siz sen kaldırayım diye.
Gerek yok.
Spike bizde ya. Spike bizde. <laughs> Aç ultimi.
Ya bana niye bakıyorsun ya?
Bu çocuğu ele aldırdık.
Aa, bravo.
Evet.
Okan Buruk.
Kimse yok kimse.
Aa mı?
Daha giren olmadan.
B galiba la.
Yok, iki kişi var burada.
üç.
İleriyi tarıyorum.
Tamam geldim. Daha bir insan.
Geleyim mi ben?
Oğlum sumo indirsin lan çocuğa söyleyin. Haha ne komik adam.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Orada değil, orada değil. Orada değil.
Nerede?
Savunucular kazandı.
Adam buraya pusmuş kanka. Adam buraya pusmuş.
Hoşçakalın.